Gündelik hayatın boğucu ritminden yakamızı nasıl kurtarabiliriz? Bedensel ve psikolojik hastalıkların çoğunluğunu stres ve strese dayalı nedenlerden olduğunu bilmeyenimiz yoktur sanırım. Bütün bunları biliyorsak peki ya bu sorunun üstesinden nasıl gelebiliriz? Aslında stresi temelli yok edemeyiz. Yeterli ölçekteki stres bize fayda bile sağlar. Yoksa boşa geçmiş bir hayat yaşanır ve insanoğlu yerinde saymaya devam ederdi. Şimdi stresi doğru kullanma ya da hafifletme yöntemlerine geçelim. Birincisi, hayata dair konularda önceliğimiz ertelememek olmalı. Ertelenen her şey birikir. Baştan az da olsa yapılabilecek şeyler, zamanla dağ olur ve biz o dağın altında kalırız. İkincisi, sevdiğimiz şeyleri keşfetmeliyiz. Örneğin, arkadaşlarla birlikte vakit geçirmek size iyi geliyorsa haftanın belirli günleri onlarla vakit geçirin. Eğer yürüyüş yapmayı, kafa dinlemeyi seven biriyseniz termosunuzu çay veya kahve ile doldurup gidin bir deniz kenarına. Mis gibi iyot kokusu eşliğinde oturun. Hem beyninize iyi gelecektir hem de denizi seyretmenin verdiği o güzel duygu, ruhunuzu yenileyecektir.
İyilik yapmak da bu aktivitelere eklenebilir, bir sadaka kutusuna bırakacağınız, küçük bir bozukluk bile ruhunuzu rahatlatır emin olun. Hayvanları sevmek, sevdiğiniz alanlarda çalışmak, resim yapmak, hat ile uğraşmak, kendinize dekor bir kalemlik yapmak, yeni diller öğrenmek, bunların hepsi size iyi gelecek şeyler.
Stres, insan hayatı için gereklidir ama biz bu stresi eşik seviyeye ve üstüne çıkarırsak hayatımız mahvolur. Vereceğim bir diğer tavsiye de, stresin kaynağını anlayın. Örneğin, para biriktirin, insanların çoğu borçla bir şey alıyor ve o borç ödenene kadar hem taksitlere fazladan para vermiş oluyorlar hem de stresini yaşıyorlar. Borçla alacağınıza, paranızı biriktirin ileride alın.
Çevrenizde, sizi bunaltan insanlar mı var, stresinizin kaynağı bu mu, size iyi gelecek insanlarla bulunun, mecburi durumlar haricinde, o kişilerden uzak durun ki, ruh emicilik yapamasınlar size. Şunu unutmayın, kimsenin sizi hor görmeye, eleştirmeye hakkı yok, herkesin kaldırabilirlik seviyesi, hayata bakış açısı, istekleri, kafa yapısı farklıdır, yani hepimizin formatı farklı, bizi geren insanlar istiyorlar ki, kendi formatında bir hayat sürelim, ama daha sen bile kendi formatına uygun yaşayamıyorken, beni eleştirmeye ne hakkın var deyip mecburi durumlarda size iyi gelmeyenlerle pek görüşmeyin, yenilendiğinizi fark edeceksiniz. Sizi hedefinizden saptıran insanlardan da mümkün mertebe, uzak durun.
Ufkunuzu genişletin, monoton olmayın, değişime açık olun, hayatta her şeyin olabileceğini kabullenin, hava durumu bile yerinde durmuyor, evren sürekli bir hareket, devinim halinde, sizin hayatınız mı sabit olacak, ne bekliyordunuz, bu mümkün olabilir mi? Tabii ki hayır, pozitif olun, hayat her şeye rağmen çok güzel, insanız, bizi yaratan kendine özel olarak seçmiş, inanın zamanla her şey geçer. Kanalımıza abone olarak daha çok hayata dokunan videolar izlemek için, bizleri takip edebilirsiniz.